Trafik cezalarında güncel fiyatlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Taner Durmaz. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar kanalımıza. Bugün böyle bir içerik üreteyim dedim. Yani trafik cezaları çoğu motorcu arkadaşlarımızın dikkat etmediği, özellikle kurye arkadaşlarımızın dikkat etmediği konulardan birisi. Biliyorsunuz ki paket sayısını yetiştirmek için ister istemez yani paket sayısına göre fiyat aldık, yani ücret aldıkları için bunun için ister istemez kalkıyorlar. Kırmızı ışıkta da geçiyorlar, kaldırımdan da gidiyorlar, işte plakalarını da kapatıyorlar falan filan gibi şeyler. Yani bunların tabii içinde güncel trafik fiyatlarının içinde araçlarla ilgili de bilgi olacak arkadaşlar. Özellikle drift atmak, biliyorsunuz ki geçmiş yıllarda tabii <laughs> yaşım biliyorsunuz artık 42'ye doğru gittiği için 90'lı yıllar, 2000'li yıllarda özellikle drift atmak çok modaydı. Ki halen yapanlar var. Çok ciddi cezaları var arkadaşlar bununla ilgili. Drift atmak dediğimiz, yani aracı kaydırmak 32.000 TL gibi bir cezası var arkadaşlar. Sahte plaka kullanımı, yani bunda motosikletlerde özellikle bunu yapan arkadaşlar çok. Sahte plaka, yani firmaya yakalanmamak için ya da kırmızı ışıkta geçiyor bir şey yapıyorlar. Sahte plaka kullanan arkadaşlar var. Bunun da cezası 32.000 lira yakalandığın sürece, yakalandığın zaman. APP plaka. APP biliyorsunuz ki motorda veyahut da araçta daha güzel dursun diye kullanılan plakalardan birisi. Daha kalın gösteriyor, daha güzel gösteriyor aracınızı. Bunda da ceza yaklaşık 2600 TL arkadaşlar. Yani görselim güzel olsun diyorsanız plakanızı APP yaptırıyorsunuz. Herhangi bir mühür yoksa bunun cezası 2600 TL. Yani bu arada plaka ile alakalı bir şey daha söyleyeceğim. Az önce bahsettiğim kırmızı ışıkta geçmek, işte atıyorum köprülerden geçmek, OGS'den geçmek, EGS'den geçmek gibi plakayı çamurlayan ya da plakayı kapatan ya da maske takarak yani deşifre eden arkadaşlar var. Bunları da herhangi bir yakalandığında bu da 2600 TL gibi bir cezası var arkadaşlar. Yaya geçidinde biliyorsunuz hem araçlar için hem motosikletler için yaya geçidine yol vermeme, bu da yaklaşık artık günümüzde şey olmaya başladı. Avrupa'da tabii ki biliyorsunuz şey var. Avrupa'da bayağıdır uygulanan bir ceza bu. <laughs> Tabii artık yayaların da kırmızı ışıkta geçtiklerine Kadıköy gibi bir yerde ceza kesmeye başlamışlardı. Drone takibi yapıyorlar biliyorsunuz ya da bir şekilde polis arkadaşlar bakıyorlar. Geçen arkadaşlar, geçen yayalara da ceza kesiyorlar. Motosiklet veyahut da araç hiç fark etmez.
araç sınıfına giriyor biliyorsunuz motosikletlerde. Burada da yayaya yol vermediğinizde, yani önceliği yayaya vermediğinizde yaya geçitlerinde 690 TL gibi bir cezaya çarptırılıyorsunuz. <coughs> Pardon. Ve kırmızı ışık. Kırmızı ışık arkadaşlar. Kurye arkadaşların en büyük <laughs> ne diyeyim artık ona, yani kurallara uymadığı şeylerden birisi. Araçlar bir nevi buna uyuyor arkadaşlar. Ama kırmızı ışıkta çoğu kurye arkadaşımız kırmızı ışıkta geçiyor. Neden? Nedeni şu: paket alayım, daha çok paket atayım, saat içinde daha fazla para kazanayım diye kırmızı ışığı eleyen mi denir artık? Yani böyle kırmızı ışığı görmezden gelen arkadaşların da yaklaşık 1500 TL gibi bir cezası var. Bazı yerlerde biliyorsunuz ki OGS kameraları takılı ama çalışmıyor. Yani benim bulunduğum bölgede özellikle bunlardan var. Çoğu arkadaşımız, kurye arkadaşımız kırmızı ışıkta zaten kullanmıyorlar. 1500 TL gibi kırmızı ışıkta geçtiğinizde 1500 TL gibi bir rakama cezaya çarptırılıyorsunuz arkadaşlar. Tabii araçlarda siren, çakar tarzı, yani artistik olsun diye emniyet şeridinden giden arkadaşlar, size de cezası 6400 TL. Güzel bir rakam. Yani bu cezaları kullandığınızda, yani bu cezaları yediğinizde ister istemez cebinizden yani biraz daha fazla paket atacağım diye, özellikle biraz daha zaman kazanacağım diye kural ihlali yaptığınızda ister istemez bu cezalara çarptırılıyorsunuz yakalanırsanız. <laughs> Ya da dönelim tak videosuna diyeceğim ama dönmeyeceğim. Çünkü takla ilgili çok güzel videolar yaptığımı düşünüyorum. Çok arkadaşları bilgilendirdiğimi düşünüyorum. Takla ilgili de aracınızı yakalattığınızda 32.300, 32.230 TL gibi bir rakam cezası var. Artı tabii 2 ay men yiyorsunuz. Arkadaşlar şimdi şöyle, kırmızı ışık dedik, siren çakar dedik, plaka ile alakalı cezaları verdik, yaya geçidi ile alakalı cezalar verdik. Yani güncel fiyatlarımız bunlar. İnşallah yakalanmazsınız. İnşallah <laughs> yakalanmazsınız demeyeyim de inşallah kurallara uyarsınız demem daha mantıklı olacak herhalde. Yani böyle bir video çekeyim istedim. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah yararınız olur. Çok inşallah dedim, bunu da biliyorum. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapın, yorum yapın, paylaşın ki kanalımız biraz daha büyüsün. Görüşmek üzere.